Sosyal medya yaş sınırı konusu gündemdeki yerini koruyor değerli izleyenler. Çocukların dijital tehditlere karşı korunması için sosyal medya kullanımında kısıtlama uygulanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sosyal medya kullanımına ilişkin yeni düzenlemeler üzerine çalıştıklarını söyledi.
Ne kadar engellemeye çalışsak da çocuklarımız artık bu cep telefonlarıyla büyüyorlar. Bu şekilde bir engellemenin arkasındayız, savunuyorum, doğru buluyorum.
Benim 10 yaşında bir küçük kardeşim var açıkçası. Kendisine ben de yabancı dil öğretmeye çalışıyorum ama bu sosyal medyadan dolayı biraz odak süresi fazlasıyla düştü kendisinin. Kısıtlama koysak bile, annem de dahi kısıtlama koysa bile pek fazla açıkçası işe yaramıyor. Ve o sosyal hayatlarını da çok fazla etkiliyor. Belli bir kısıtlama gelmesi bence doğru olabilir.
Milyonlarca kullanıcıya sahip sosyal medya platformları yetişkinlerin yanı sıra küçük yaştaki çocukların da oldukça sık kullandığı uygulamalar haline geldi.
Çocukları dijital dünyanın etkisinden kurtarmak için düğmeye basıldı. Öyle ki sosyal medya çocuklar için ne kadar yararlı olduğu düşünülse de büyük riskleri de beraberinde getiriyor.
Sosyal medya çocuklar için hem fırsatlarla dolu bir dünya hem de pek çok risk barındırıyor.
Özellikle 13-16 yaş arasındaki çocukların kısıtlamaları bence en doğru kararlardan biri. Çünkü çok çocuklar hele 13-16 yaşında daha ergenliğe yeni girmiş çocuklar, ergenliğini yaşayan çocuklar yanlış kararlar alıp yanlış sitelere girebiliyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sosyal medya düzenlemesinde 13 ila 16 yaş grubundaki çocuklar için ayrı olmak üzere iki farklı kademede çalışma yürütüldüğünü söyledi.
Daha tehlikeli olan uygulamalar da var. Bunlara girmeleri de pek uygun olmuyor. Ben kardeşim açısından uygun bulmuyorum yani. Ailecek olabildiğince engel olmaya çalışıyoruz ama erişim olması kesinlikle doğru bir karar.
Ailelerse bu kararın olumlu olduğu görüşünde.
Bence çok mantıklı çünkü onların gelişimi için de çok olumlu etkiler. Ya zaten ben çocuğuma çok telefon ve televizyon izleten bir insan değilim. Ama onun yerine mesela daha çok böyle kütüphane olsun, oyun alanları olsun. Bunlar çocuklar için daha iyi olacak.